Asker hızla arkadaşını toprağa gömer ve kendini gizlemek için üzerine bir ceset çeker. Düşman birlikleri yanından geçer, içlerinden biri arkadaşının yüzüne çok yakın bir yere basar. Aniden bir düşman geri döner ve Doss'un üzerine çektiği cesedi bıçaklar. Düşman gidince cesedi üzerinden atar ve gömdüğü arkadaşını çıkarır. Uzakta hala hayatta olan başka bir asker görür ve yardıma koşar. Fakat bir düşman onu fark eder. Hemen bir tünele atlar, arkasından el bombası atılır. Neyse ki Doss tam zamanında fark eder ve kurtulur. Karanlık, dar ve korkunç tünellerde Doss düşmanların arasında gizlenir. Orada yaralı bir düşman askeri bulur. Onu öldürmek yerine yarasını sarar. Düşman askerleri şaşkınlıkla ona bakar. Gece olduğunda Doss tünelden çıkar ve hayatta kalan askerleri aramaya devam eder. Gücü zayıflasa da ölümün kıyısından ağır yaralı adamları çekip çıkarır. Hatta düşman askerlerini bile kurtarır. Doss'un bacakları titrer, elleri sarsılır ama durmaz. Çünkü hala yardım bekleyen insanlar vardır.
Birini daha. Birini daha almama yardım et.
Bir asker daha kurtarır ve tekrar dua eder. Sert ipler ellerini paramparça hale getirir ama yaralı askerleri uçurumdan birer birer indirmeye devam eder. Kimse onların nereden geldiğini anlayamaz. Bildikleri tek şey bir delinin yukarıda hayatlar kurtardığıdır. Yüzbaşı bunu görünce şaşkınlıkla o delinin kim olduğunu sorar.
Neler oluyor burada?
Nasılsınız efendim?
Aşağı nasıl indin evlat?
Dost sayesinde.
Bunu Havıl ve Doss mu yaptı?
Hayır efendim, sadece dost.
Sadece Doss mu?
Sadece dost.
Ha.
Evet, korkak Doss.
Sabah olduğunda Doss yaralı çavuşunu bulur. Düşman bölgeyi arar. Doss çavuşun tüfeğini alır. O an çavuş Doss'un nihayet korkmayı bırakıp öldürmeye hazır olduğunu zanneder. Ama Doss tüfeği beze sarar ve çavuşa beze çıkmasını söyler. Çavuş ateş desteği sağlar. Uçurumun kenarına vardıklarında önce çavuşu indirir. Çavuş yere varır varmaz yüzbaşına seslenir ve Doss'un hala yukarıda olduğunu söyler. O anda Doss yeniden görünür. Bu kez sırtında başka bir yaralı asker taşır. Düşmanlar peşine düşer fakat askerler ateş açarak koruma sağlar. Doss bu sayede hayatta kalır. Kurtulmuş olmasına rağmen savaşın psikolojik etkisi onu şoka uğratır.
Tamam tamam bir şey yok Doss. Geçti Doss, güvendesin. Gel hadi Doss. Sakin ol.
Doğru düzgün ayakta bile duramaz. Doss'un gözleri yaşla dolar. Tek kelime edemez. Bütün askerler sessizce durur ve cehennemden dönen kahramanı onurlandırır. Doss belki farkında bile değildir. Ama o gece tek başına yetmiş beş hayat kurtarmıştır.